Küçükken anneannemlere yemek götürüyordum. Askeriyenin önünden geçerken nöbet tutan bir askerin bana seslendiğini duydum. Yanına gittim ve ne olduğunu sordum. Bana karnının acıktığını ve burada nereden kızarmış tavuk bulabileceğimi sordu. Çok tavuk yiyen birisi değilim. Ama aklımda bildiğim birkaç dükkan var ama numaraları bende yoktu. Dükkanların yerlerini tarif ettim. Asker bana oradan çıkamayacağını ve tavuğu benim alıp getirmemi istediğini söyledi. Daha cevap bile vermeden kredi kartını uzattı ve şifresini söyledi. Bir şey söylemeden aldım ve uzaklaştım oradan. Önce anneanneme yemeği vereceğim, sonra tavuğu alıp askere götürecektim. Yolda giderken askerin bana neden kredi kartını verdiğini düşündüm. Daha bir saattir bile tanımadığı birine belki de içinde binlerce TL olan kredi kartını neden versin ki? Neden bana güvenmişti? Bu soruyu hala kendime sorarım. Kötü niyetli birisi değilim ama ya olsaydım? Ya onun kredi kartını çalsaydım? Bunu o asker de düşünebilirdi. Ama hiç tereddüt etmeden bana güvenmişti. Tüm bunları düşünürken anneannemgile varmıştım. Motordan inerken kredi kartı cebimden düştü. Tam eğilip alacakken dedemin sesini duydum. "Ne o yere düşen?" diye bağırmıştı bana. "Kredi kartı dede" dedim. Devamını getirmeme izin vermeden "Senin kredi kartın yok ki, kimin o?" diye sözümü kesmişti. "Askerin" dedim. "Hangi askerin? Nereden buldun onu sen? Çaldın mı yoksa?" demişti bana. Evet, burada hikayeye biraz ara verelim. Size birkaç sorum olacak. Daha bir saattir bile tanımadığınız birine güvenir misiniz? Sanırım cevap hayır. Peki o asker neden bana güvendi? Zor durumda kaldığı için güvenmek zorunda mıydı yoksa? Peki dedem neden bana sürekli sorular sordu? Neden o kredi kartını görünce işkillendi? Beni doğduğumdan beri tanıyan adam neden cevap veremeden soruları arka arkaya sordu? Bana hiç güvenmediği için mi? Hayır, bana çok güvendiği için. Benim kötü niyetli birisi olmadığımı biliyor. Ama küçük bir ihtimal de olsa kötü bir şey yaptığımı düşündü ve bunu bana yakıştıramazdı. Bu yüzden bu kadar çok soru sormuştu. Dedeme istediği cevapları verdikten sonra askerin tavuğunu almaya gittim. Tavuğu aldım ve askere götürdüm. Kredi kartını da geri verdim. Bu kadar. Bitti. Şimdi gelelim dedem ve asker arasındaki farklara.
Dedem bu olayda bana körü körüne güvenmek yerine işkillendi. O gördüğü kredi kartını umursamayabilirdi ama aksini yaptı. Yaptığı şeyin doğru olduğunu düşünüyorum. Sonuçta kimseye %100 güvenmemeliyiz. Yani ben bu düşüncedeyim. Sonuçta hepimiz insanız. Hepimiz hatalar, yanlışlar, kötülükler yapabiliriz. İşte bu yüzden askerin yaptığı şey çok aptalca bir hareketti.